Günaydın Emir. Bugün seninle boyama yapacağız. Kalemliğini aç ve boyamaya başla. Tamam Emir, sinirlenmene gerek yok. Şimdi seninle bir video izleyelim, tamam mı?
Tamam.
Gel bakalım.
Günaydın Mehdican. Bugün seninle boyama çalışması yapacağız.
Günaydın.
Al bakalım. Hadi başla.
Öğretmenim açamıyorum bunu, yardım eder misiniz?
Tabii ki yardım ederim Mehdican.
Evet.
Al bakalım.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Efendim Emir?
Yardım edebilir misin?
Tabii ki ederim.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Emir'cim, çok güzel parmak kaldırdın ve yardım istedin. Onun için en sevdiğin oyuncak olan bu dinozoru sana veriyorum.
Teşekkür.